Hepiniz panik içindesiniz. Hepiniz panik içindesiniz. Koronadan korkuyorsunuz. Haklısınız. Herkes hasta olmamaya çalışıyor. Olduğundan şüphelenenler de test yaptırmaya ya da işte bu işin ilacı neyse onu bulup kullanmaya çalışıyor. Oysa bu işin ilacı Mayalar ve Aztekler tarafından yıllarca, binlerce yıl önce keşfedildi. İşte korona. İşte aşısı. Üstelik aşıyı iğne halinde değil, ağzınızdan alabileceksiniz. Lütfen yorumumu izleyin. Bütün dünyayı sarsan koronavirüs salgını maalesef Türkiye'yi de etkilemeye başladı. Herkes üzülüyor, herkes panikte, her yere izinler veriliyor devlet dairelerinde, hastanelerde ameliyatlar duruyor. <clears throat> Ve en önemlisi barlar, kafeler, yani kamuya açık her yer kapatılıyor, camiler hariç. Camiler hariç. Tüm okullar da kapatıldı. Allah'tan İmam Hatip'i işin içine soktular. Yoksa dindar ve kindar neslin geleceği tehlike altında olacaktı. Evet, koronavirüsün panzehiri ne? Aşısı ne? Buna yakalananlar nasıl kurtulabilir? Bütün dünya panik içinde. Medeniyetin beşiği Avrupa'da bile insanlar ölüyor. Ama Türkiye'de çok şükür ki henüz ölüm kalım yok. Ama vaka sayısı da artıyor. Ne olacağını bilemiyoruz. Peki panzehiri ne? Aşısı ne? Birazdan açıklayacağım. Yanımda. Yanımda. Bakın Reyiz, her gün on kere konuşan Reyiz bir haftadır hiçbir yere çıkmıyor, hiçbir yerde konuşmuyor. Ses soluğu kesildi. Ve milletin ağzı torba değil ki büzesin. Acaba Reyiz'e coronavirüs mü bulaştı deniliyor. Amerika'da Savunma Bakanı'na bulaştı. Trump ucundan teğet geçti. Test yaptırdı, çıkmadı diyor ama bilemiyoruz. Birkaç yerde devlet, Brezilya Devlet Başkanı'na, yardımcısına bulaştı. Yani koronavirüs öyle halktan biri, yukarıdan biri tanımıyor. Bulaştı mı giriyor. Peki bunun çözümü ne? Şimdi Canan Karatay gibi değerli hocalarımız her konuda olduğu gibi gene aynı tedavi yöntemini öneriyorlar. Koronavirüse karşı turşu yiyeceğiz, kelle paça içeceğiz. Turşuyla kelle paçayla bu işin olmayacağını bilim adamları söylüyor. Amerika'da da bugün yeni ilaçlar denenmeye başladı. Çin bir şeyler buldum diyor. Avustralya bir şey buldum diyor. Fakat aslında aşıyı Meksikalılar buldu. Bakın, bütün dünyada koronavirüs yayılırken Meksika'da tek bir vaka yok. Nedeni ne? Çünkü Meksikalıların ataları Mayalar ve Aztekler bu işin sırrını binlerce yıl önce çözdü. Nasıl mı? İşte korona.
Koronavirüs birası. Korona, Meksika'nın ünlü birası. Bundan içiyorsunuz, hiçbir şeyiniz kalmıyor. Bu yüzden Meksika'da koronavirüs yok. Şimdi diyebilirsiniz ki barlar niye kapatıldı o zaman? Evet, A K P her konuda olduğu gibi bu konuda da yanlış yaptı. Acilen barlar açılmalı. Her yerde korona biraları servis edilmeli. Halkımız bunu içmeli. Cami önlerinde, İmam Hatip önlerinde standlar açılmalı. Camiler kapatılmalı, birhaneler açılmalı. Çünkü bu işin panzehiri bu kez camilerde değil, yani Allah'a duayla şununla bununla olacak bir iş değil, bununla olacak bir şey. Ve acilen her işte bir hayır vardır. Her şerde bir hayır vardır. Bu A K P yüzünden tüm Türkiye evinde içki imalatçısı oldu. Çünkü K D V'si, vergisi yüksek. Bir biranın yüzde yetmişi vergiye gidiyor. İşte acilen bunun vergisi de düşürülmeli. Sıfırlanmalı. Ekonomik önlemler açıklayacakmış Berat Albayrak, damat Berat Bey. Lütfen. Önlemlerden biri de korona fiyatlarında K D V'lerin sıfırlanması olsun. Efes'te Tuborg'a gene çakmaya devam etsinler. Çünkü onlar da koronavirüsünü tedavi edecek bir durum yok. Bu arada koronanın en güzel yanı da şu. Şimdi bunun aşısını falan buluyorlar ya. Bunu iğneden mesela ben er, küçükken korkardım. Bunu iğneden korkmayanlar için de uygun. Ağızdan alıyorsunuz. Ağızdan. Yani e, iğne acısı da çekmiyorsunuz diyelim. Şimdi diyorum ki ben halkımız ilk kez bu koronavirüs sayesinde hijyene alıştı. Elini ayağını yıkıyor çok şükür. Bir de bu saniyede, bu sayede koronaya da alışırsa biz bu işten yırtacağız.